Döneceğiz ama Amerika sizin için nasıl geçti?
Ee, çok güzel geçti. Yani çok sıkıntı yani o işler nedeniyle ama çok güzel bir deneyimdi benim için.
Rafael Cemo da yanınızdaydı efendim. Ee, beraber gittiniz aslında. Orada önemli görüşmeler de yaptınız bildiğimiz kadarıyla.
Belki yapmışızdır, belki yapmamışızdır.
Hollywood'a transfer mi oluyorsunuz diye soralım aslında.
Sait abi. Sait abi.
Bakalım, inşallah bir gün.
Biraz aşağı indir be abi. Biraz aşağı indir.
Ee, yapımcılık yönünüz de var aslında baktığımız zaman. Ee, oyuncu olarak mı transfer yoksa artık bir yapımcı olarak mı Amerika'ya transfer olacaksınız?
Ee, vallahi ikisi de çok güzel olur. Ee, orada yapacak çok işimiz var tabii.
Fotoğraflar için neler söyleyeceksiniz efendim? Kovboy şapkalarınız çok konuşuldu.
Ee, evet, ama kostümüm zordu. Güzel geçti. Ee, güzeldi. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, Hayat Bilmem galasında Oscar adayı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, film muazzamdı. Ee, çok gurur duyuyorum.